Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yiyeceğiniz en güzel sütlü tatlılardan biri olacağına garanti verdiğim inanılmaz lezzetli, şahane bir meyveli kupta sütlü tatlı yapacağız. Bu tarifi ısrarla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle uygun bir tencereye 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şekeri alıyorum ve 1 litre de sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar koyuyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar çırpma teliyle karıştırdıktan sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Ve başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Ve muhallebimiz kaynamaya başlayarak kıvam aldı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladığı anda içine bir paket vanilya ilave ediyorum ve vanilya ile beraber güzelce karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum ve daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra sık sık çırpma teliyle karıştırmayı ihmal etmeden soğumaya bırakıyorum. Ve muhallebiyi çırpma teliyle sık sık karıştırarak soğuttum. Şimdi içerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum ve mikserle çırpıyorum. Ve mikserin yüksek devrinde yaklaşık 2-3 dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Mikseri bırakıyorum ve kabın kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum. Daha sonra içerisine gelişi güzel bir şekilde kırmış olduğum yarım paket petibör bisküvi ve 1 su bardağı frambuaz ilave ediyorum. Ben frambuaz kullandım fakat dilediğiniz renkli meyveleri kullanabilirsiniz. Evet, ilave etmiş olduğum malzemelerle beraber güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler iyice karıştı ve ben de bu arada kaplarımı hazırladım. Ben bugün gördüğünüz gibi bardak kullandım ve şimdi hazırlamış olduğum tatlıyı bardaklara paylaştırıyorum.
Ve üzerlerini güzelce düzelttikten sonra ben çikolatalı sosunu hazırlayana kadar dolaba kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlılarımızın çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Daha sonra kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıttım ve kaynamaya başladığı anda hemen altını kapattım ve şimdi içerisine sütlü ve bitter karışık olmak üzere 200 gram çikolata ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları içinde eritiyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar güzelce karıştırdıktan sonra çikolatalı sosumuz da hazır. Şimdi soğutmadan hemen tatlıların üzerine paylaştırıyorum. Ve soslarını da koyduktan sonra tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, ben tatlıları yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdim ve artık servise hazırlar. Lezzetini sizlere nasıl anlatacağımı bilemiyorum. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki şu ana kadar yediğim en güzel kupta sütlü tatlıydı. O yüzden sizlere de ısrarla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.